Başlık, camdaki buzlu nefes karanlık, Samuel'in odasının üzerinde ağır bir örtü gibiydi. Dışarıda yağmur, pencerenin camına öfkeyle vuruyor, onu uyutmak yerine sürekli bir uyanıklık halinde tutan monoton bir ritim yaratıyordu. 7 yaşındaydı ve sınırsız bir hayal gücü vardı. Böyle gecelerde tehlikeli bir kokteyl. Ebeveynleri, artan endişesinden habersiz, koridorun diğer ucunda huzur içinde uyuyorlardı. Samuel, uyuyamadan çarşafların arasında kıvrandı. Normalde dış dünyaya açılan bir kapı olan pencere, nem ve soğuktan dolayı bulanık bir ekran, buğulu bir tuval haline gelmişti. Zihninin kötü oyunlar oynamaya başladığı yer işte bu belirsiz boşluktu. Başlangıçta sadece bir gölgeydi, camda beliren karanlık bir leke. Samuel, yorgunluğunun bir ürünü olduğunu düşünerek gözlerini kırpıştırdı. Ancak leke kaldı, yavaş yavaş şekil alarak, belirsiz hatlar kazanarak. Sanki birisi yüzünü pencereye bastırıyor, buğda hayaletimsi bir iz bırakıyordu. Korku göğsünü sıkıştırmaya başladı. Yatağa oturdu, kalbi hızla çarpıyordu. Penceredeki figür daha netleşti. Evet, bir yüzdü ama çarpıtılmış, grotesk bir yüz. Derin oyuklara gömülmüş gözler, onu rahatsız edici bir yoğunlukla izliyor gibiydi. Aralanmış ağız, bir acı veya belki de bir beklenti ifadesi taşıyordu. Samuel nefesini tuttu. Bağıramadı, hareket edemedi. Dehşetten felç olmuştu. Silüet hareket etmeye başladı. Yavaşça camdan aşağı doğru kayıyordu. Sanki yerçekiminin üzerinde hiçbir etkisi yokmuş gibi. Ardında bulanık bir iz, burada hayaletimsi bir yol bırakıyordu. Sonra onu duydu. Yağmurun uğultusunun üzerinde zar zor duyulan bir fısıltı ama kanını donduracak kadar net. Dışarıdan, pencerenin ötesinde pusuya yatan karanlıktan geliyordu. İnce ve tiz, çocuksu bir sesti, camda sürünüyormuş gibiydi. "Seninle oynamak istiyorum." Samuel elleriyle kulaklarını kapattı, gözlerini sıkıca yumdu. Ses ısrarla devam etti, beynine buzlu bir iğne gibi nüfuz etti. "Seninle oynamak istiyorum. Samuel." Adı. Yaratık adını biliyordu. Gözlerini aniden açtı. Penceredeki yüz daha yakındı, şimdi camdan sadece birkaç santim uzakta. Korkunç detayları ayırt edebiliyordu. Soluk ve yarı saydam cilt, yüzeyin altında atan karanlık damarlar, çatlamış ve mavimsi dudaklar. Ona sabitlenmiş gözler, hastalıklı bir ışıkla parlıyordu. Şimdi daha yüksek olan ses, odada yankılandı. "Aç bana. Üşüyorum." Samuel umutsuzca başını salladı. Pencereyi açamazdı, o şeyi içeri alamazdı. Biliyordu, benliğinin derinliklerinde, eğer yaparsa, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını.
Yaratık cama hafifçe vurmaya başladı, gecenin sessizliğinde yankılanan ısrarcı dokunuşlarla. Her vuruş, onu deliliğe yaklaştıran cenaze töreni gibiydi. "Lütfen. Sadece oynamak istiyorum." Samuel gözlerini tekrar kapattı. Her şeyin bir kabus, hayal gücünün bir ürünü olan korkunç bir halüsinasyon olması için dua ediyordu. Ancak penceredeki yüzün görüntüsü, zihnine kazınmış, odadaki soğukluk kadar gerçek ve elle tutulurdu. Aniden, vuruşlar durdu. Sessizlik daha da yoğunlaştı, daha da baskıcı oldu. Samuel temkinli bir şekilde gözlerini açtı. Pencere boştu. Buğ dağılmış, yağmurla yıkanan karanlık bahçeyi ortaya çıkarıyordu. Gitmiş miydi? Her şey bir rüya mıydı? Samuel derin bir nefes aldı, kalbini sakinleştirmeye çalıştı. Titreyerek yataktan kalktı ve pencereye yaklaştı. Yaratığın gerçekten gittiğinden emin olmak istiyordu. Elini soğuk cama koydu, parmaklarında yağmur damlalarını hissetti. Sonra onu gördü. Bahçede değildi. Tam arkasındaydı. Camdaki yansımasında, odasının karanlığında duran figürü görebiliyordu. Küçüktü, neredeyse onun boyundaydı. Eski püskü ve kirli kıyafetler giyiyordu ve yüzü pencerede gördüğüyle aynıydı. Ancak şimdi daha net, daha gerçekti. Yaratık sırıttı, sivri ve sarı dişlerden oluşan bir sıra ortaya çıkardı. "Seni buldum." Samuel çığlık attı. Ertesi sabah, Samuel'in ebeveynleri onu yatağında titrerken ve terlerken buldu. Ona penceredeki yüzü, onu çağıran sesi, onunla oynamak isteyen yaratığı anlattı. Ama ona inanmadılar. Kabus gördüğünü, hayal gücünün bir ürünü olan kötü bir rüya gördüğünü söylediler. Samuel bunun doğru olmadığını biliyordu. İlerleyen günlerde, yaratığın geri döneceği korkusuyla yaşadı. Her gece pencereyi kontrol ediyor, kilitli olduğundan emin oluyordu. Işık açık ve odasının kapısı aralık bir şekilde uyuyor, yardıma ihtiyacı olursa ebeveynlerinin onu duymasını umuyordu. Ama yaratık geri dönmedi. En azından aynı şekilde değil. Evde fısıltılar duymaya başladı, adıyla onu çağıran zar zor duyulan sesler. Göz ucuyla hareket eden gölgeler görüyordu, bakmak için döndüğünde kaybolan figürler. Etrafında sürekli bir varlık hissediyordu, onu rahatsız ve endişeli hissettiren bir izlenme hissi. Bir öğleden sonra, bahçede oynarken, bir ağacın altında gömülü bir bebek buldu. Yüzü bozuk ve saçları karışmış eski bir bebekti. Boynuna titrek bir el yazısıyla yazılmış bir not bağlanmıştı, "Birlikte oynayalım." Samuel dehşet içinde bebeği yere attı. Ebeveynlerini çağırarak eve geri koştu. Ama onu dinlemediler.
Abarttığını, hayal gücünün serbest bırakılması gerektiğini söylediler. Samuel kendini yalnız ve terk edilmiş hissetti. Kimse ona inanmıyor, kimse onu anlamıyordu. Sadece kendisinin görebildiği bir dehşet dünyasına hapsolmuştu. Bir gece, uyurken, birinin onu izlediğini hissetti. Gözlerini açtı ve yaratığı yatağının yanında dururken gördü. Eskisinden daha küçüktü, neredeyse bir oyuncak bebek boyutundaydı. Ancak gözleri hala aynı hastalıklı ışıkla parlıyordu. "Artık korkmuyorsun, değil mi, Samuel?" Samuel bağırmaya çalıştı ama hiçbir ses çıkaramadı. Yaratık üzerine atladı, küçük kemikli elleriyle göğsüne yapıştı. Nefesini emmeye başladı, yavaş yavaş, hayatını ve enerjisini çekerek. Samuel zayıfladığını, vücudunun hafif ve boş hale geldiğini hissetti. Yaratığın büyüdüğünü, özünü emdiğini gördü. Birkaç dakika içinde Samuel nefes almayı bıraktı. Ertesi sabah, Samuel'in ebeveynleri onu yatağında ölü buldu. Kalp krizinden veya belki de bir anevrizmadan öldüğünü düşündüler. Ne olduğunu anlamadılar. Ancak odanın köşesinde, yerde oturan yaratık vardı. Artık Samuel ile aynı boydaydı ve yüzü giderek onun yüzüne benziyordu. Çocuksu ve yaramaz bir gülümsemeyle gülümsedi. "Artık sonsuza kadar oynayabilirim." Ve odadan çıktı, yeni bir kurban, oynayabileceği yeni bir arkadaş bulmaya hazır. Artık sessiz ve boş olan ev, karanlık ve korkunç bir sır, asla ortaya çıkarılmayacak bir sır saklıyordu. Penceredeki yüz yeni bir yuva, yaşayacak yeni bir vücut bulmuştu. Ve dehşet döngüsü, zamanın sonuna kadar tekrar tekrar devam.